Evet öğretmenlerim, hepiniz hoş geldiniz. Fiziksel uygunluk, sağlık bilgisi, egzersiz ve beslenme denemesiyle karşınızdayım. Bu sekizinci denemede arkadaşlar sizlerle beraber kısa kısa yine sorularla ilerletip fazla zamanınızı almadan kısa ve net şekilde bilgiler vererek ilerleyeceğim arkadaşlar. O yüzden çok vakit kaybetmeden hemen başlayalım. İlk önce birinci soruyla beraberiz arkadaşlar. İlk önce bir fiziksel uygunluk sorusu arkadaşlar. Hemen okuyalım. Aerobik uygunluk maksimal ve submaksimal olarak e, ayrılıyor, ayrılıyor arkadaşlar bildiğiniz üzere. Daha sonra maksimal ve submaksimal avantajlı ve dezavantajlı durumları da var arkadaşlar. Bu soruda iki bin yirmi yılında soruldu. O yüzden buna da öz-, e, özenerek bir soruyu yaptım. O yüzden dikkatle okumakta fayda var arkadaşlar. Avantajlı ve dezavantajlı durumlarla ilgili hangisi yanlıştır diyor. Şimdi A şıkkını okuyalım. Büyük grupların ölçülmesi söz konusu ise submaksimal testler daha avantajlıdır. Evet, submaksimal testlerde büyük grupların ölçülmesi daha avantajlıdır arkadaşlar. Daha fazla, özellikle basamak testlerinde daha fazla kişi aynı anda ölçülebiliyor arkadaşlar. O yüzden submaksimal testlerin büyük gruplarda yapılması daha avantajlıdır arkadaşlar. B şıkkına bakıyoruz. B şıkkında maksimal testler submaksimal testlere göre daha doğru sonuçlar verir. Kesinlikle arkadaşlar. E, submaksimal testler o anlık heyecanlık durumuna bile etkilenebiliyor arkadaşlar. O yüzden maksimal testler, yani bildiğiniz üzere maksimal en üst demek arkadaşlar. Submaksimal en üstü bir alt, biraz altı demek arkadaşlar. O yüzden e, maksimal testler daha geçerli, daha güvenilirdir arkadaşlar. Bunu da unutmazsanız sevinirim. Şimdi C şıkkına bakıyoruz. C şıkkında ise kardiyovasküler sistemin maksimal testler sitesi yüksek olduğundan ileri yaşlara submaksimal testler önerilir arkadaşlar. Neden önerilir arkadaşlar? Maksimal testler en üst düzeyde olduğu için e, kalp koroner rahatsız olan, yaşlı olan insanlar için sağlık sorunları yaratabilir arkadaşlar. O yüzden submaksimal testler öneriliyor. Bu da doğru. Daha sağa sonra D şıkkına geliyoruz arkadaşlar. Submaksimal testler az kişilere uygulanabildiğinden tercih edilmez arkadaşlar. Ne demiştik? Submaksimal testler daha fazla kişiye de uygulanabiliyor. O yüzden doğru cevabımız D olacaktı arkadaşlar. Son soruya bakalım arkadaşlar. Submaksimal testler heyecansal duruma bağlı olabiliyor arkadaşlar. Evet doğru. Heyecansal duruma da bağlı olup değişebiliyor arkadaşlar. Bu da doğrudur. D şıkkı yanlış arkadaşlar. iki bin yirmi yılında da geldi böyle bir soru. O yüzden çok dikkat edelim. Şimdi ikinci soruda beraberiz arkadaşlar. Yukarıdaki testlerle hangileri aerobik uygunluğu ölçmektedir arkadaşlar? Aerobik uygunluk testinidir. Bakın arkadaşlar, bunlarla ilgili bir soru iki bin yirmi bir yılında geldi. Bakın bunlara benzer sorularla sizi karşınızda buluşturacağım. Ee, ilk başta birinciyle başlayalım arkadaşlar. Y M C A bisiklet ergonometresi arkadaşlar. Y M C A bisiklet ergonometresi bir aerobik uygunluk testidir. Peki arkadaşlar, maksimal midir, submaksimal midir? Evet, duyduğunuz, yani sizin söylediğiniz gibi submaksimal bir testtir arkadaşlar. Bunlarla ilgili de detaya gireceğim. Daha sonra e, sit and stretch var arkadaşlar. Yani bu nedir? Otur eriş testi arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bu bir esneklik testidir arkadaşlar. Sit and stretch. Daha sonra skinfold var arkadaşlar. Skinfold neydi arkadaşlar? Bir vücut kompozisyonu testiydi.
O yüzden bu da vücut kompozisyonu testi. Daha sonra dört arkadaşlar Aston Rhyming, yani bu da bir aerobik uygunluk testidir arkadaşlar. Maksimal bir testtir arkadaşlar. Bunu da unutmazsanız sevinirim. Bakın ikisi de aerobik ama biri submaksimal, biri maksimal arkadaşlar. O yüzden doğru cevabımız ikisi de aerobik olduğu için bir ve dört olacak. Yani E şıkkı arkadaşlar. Şimdi üçüncü soruyla beraberiz arkadaşlar. Üçüncü soruya geçmeden önce de bakın burada biraz detayları vermişim size. Y M C A neydi arkadaşlar? iki üç dakikalık submaksimal bir test. iki yüz yirmi eksi yaş değerinde kalp atım sayısı tahmin ediliyormuş arkadaşlar. Her, her etapta üç dakika sonra sonra arkadaşlar otuz saniyede bir kas alınıyormuş arkadaşlar. Bakın burada gördüğünüz gibi yanda da bir antrenör var arkadaşlar. Bu şekilde yapılan bir test. Aston Rhyming nedir arkadaşlar? En yaygın maksimal test arkadaşlar. Bu bir tek etaplı testi Aston Rhyming. Bakın gördüğünüz üzere elli sekiz denekten alınan veri ile beraber karşılaştırılıyor. Bu elli sekiz denek on sekiz otuz yaş arası arkadaşlar. Eğer soruda bunun detaylarını inerse mutlaka sorabilir. altı dakika sürer ve beş altı dakika sonunda kaydediliyormuş arkadaşlar. Tek etaplı bir e, testmiş arkadaşlar. Skinfold ölçüm noktaları vardır arkadaşlar. Bakın burada da e, vücut kompozisyon testiydi, unutmayın. Trisepsten ölçülüyor, bisepsten ölçülüyor, göğüs, sırt arkadaşlar, baldır, uyluk, suprailiak, mitasikler. E, mitasikler arkadaşlar koltuk altı demek. E, supraillerde e, neydi arkadaşlar? Karınların yan tarafıydı arkadaşlar. Bunları da unutmazsanız e, sevinirim. Bunlarla ilgili daha fazla detaya girmedim çünkü e, büyük ihtimal aerobik uygunluk testleriyle ilgili sorular gelecek arkadaşlar. Yani bunun detaylarıyla ilgili kendi notlarınızı incelerseniz rahat bir şekilde yapabilirsiniz test sorularını. Otur eriş testi de bakın gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bunları zaten okullarda çok uygulanan bir test. Şimdi arkadaşlar üçüncü soruya geçtik. Üçüncü soruda iki yüz senedir beklediğim bir soru, mutlaka geleceğini düşünüyorum. Bu bakın fiziksel aktivite ölçüm yöntemleri de objektif ve subjektif olarak ikiye ayrılıyormuş arkadaşlar. Aşağıdaki hangisi subjektif bir yöntem değildir? İlk önce arkadaşlar subjektif ve objektifin kelime anlamını bilelim. Subjektif arkadaşlar öznel demek. Yani bana göre arkadaşlar. Objektif de herkese göre arkadaşlar. Dünya herkese göre yuvarlaktır. Tabi bazılarına göre olmuyor. Ağaçlar herkese göre yeşildir arkadaşlar. Ama e, bu ağaç çok güzeldir dersem bu benim için özneldir arkadaşlar. Bunları karıştırmazsanız sevinirim. Bakın soruyu da ona göre yapacağız. Subjektif bir yöntemleri. Subjektif de öznel arkadaşlar. Anketler, günlükler, kontrol listesi, dergiler arkadaşlar. Bunlar bir subjektif yöntemdir. Neden böyle söylüyorum? Anketler arkadaşlar, bir anket var, ona göre değerlendiriyorsunuz. Günlüklerini yazarak arkadaşlar, günlüğüne göre. Kontrol listesinde bir liste var, ona göre yapıyorsunuz. Dergilerde bir liste var. E, dergide gördüğünüzü göre yapıyorsunuz. Ama doğrudan gözlemle direkt gördüğünüz arkadaşlar. Yani objektif bir yöntemdir. Bu yüzden doğru cevabımız C olacaktır arkadaşlar. Bakın bunlarla ilgili de ufak bir bilgi vereceğim size.
Subjektifler daha ucuz oluyor arkadaşlar. Objektifler daha pahalı oluyor. Subjektif daha kolay arkadaşlar. Ee, malzemesi hani böyle bir aleti, test aleti bulunması gerekmiyor arkadaşlar. Ee, bu, bakın burada da daha fazla malzeme var. Burası daha kolay arkadaşlar subjektifte. Objektifte bir sürü alet kullanılabiliyor. Daha az geçerli subjektif arkadaşlar. Daha güvenilir ve geçerli objektif arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Ama objektifte kötü yanlardan biri de sürekli takılı kalması gerekiyor aletin arkadaşlar. Bir de bireysel değil arkadaşlar. E, subjektifte sosyoekonomik düzeyden bile etkileniyormuş arkadaşlar. Peki subjektiflere önceki soruda gördük. Peki objektifte diğerleri nelerdi? Burada çift etiketli su arkadaşlar. Direkt indirekt kalorimetre, pedometre, akselometre arkadaşlar. Bunlar birer alet olduğu için daha pahalıdır arkadaşlar. Daha zor olabilir ama daha güvenilir ve geçerlidir arkadaşlar. Bunları da unutmazsanız sevinirim. Bu sene mutlaka bu soruyu bekliyorum. O yüzden dikkat edin. Şimdi sağlık bilgisi sorularına geldik arkadaşlar. Bu sağlık bilgisiyle ilgili bu soruyu e, çok gelebileceğini düşündüğüm bir soru arkadaşlar. O yüzden her yere yazmaya çalışıyorum genelde. Kalp damar sisteminin yaşamsal organlara uygun oranda kanlanma yapamaması nedeniyle ortaya çıkan akut dolaşım yetmezliği. Bu direkt arkadaşlar e, aşağıda şıklara bakıyoruz ve direkt şokun açılımıdır arkadaşlar. Direkt e, kanlanma yapamaması nedeniyle ortaya çıkan akut dolaşım yetersizliği şoktur arkadaşlar. Kalp damar sistemi ile ilgili e, geldiğinde ve kanlanma yapamıyor diyorsa arkadaşlar direkt şoka gidiyoruz. Doğru cevabımız şok olacak. Şimdi beşinci soruyla beraberiz arkadaşlar. Aşağıdakilerin hangisi ısıdan var olan yanıkta yapılan ilk yardımlardan biridir arkadaşlar? Bu genelde okullarda e, öğrencilerin başına gelen bir şekilde size anlatılıp soruları veriliyor arkadaşlar. Burada ısıyla ilgili de mutlaka bir soru gelebileceğini düşünüyorum. Geçen sene yılan sokması ile ilgili geldi. Bu sene de ısıdan neden gelmesi? Pardon, geçen sene galiba deniz canlısıydı. Deniz canlısı ile ilgili geldi. Bu sene de ısıdan gelebilir arkadaşlar. Hemen A şıkkını inceliyoruz. Isıdan su toplamış yerler patlatılır. E ya bizim Türklerin aralarında genelde olabiliyor ama arkadaşlar su toplamış yerler patlatılmaz arkadaşlar. Bizim millet bazen patlatabiliyor. O yüzden dikkatli olun. Siz de uyarın da etrafınızdaki yara izleri de kalabilir arkadaşlar. B şıkkı ise yanık alanındaki deri kaldırılır. Tabii ki de hiçbir şekilde deri kaldırılmaz arkadaşlar. Yanlış. Daha sonra D şıkkına geliyoruz. Yanık üzeri bandaj yapılır. Herhangi bir şey yapılmaz arkadaşlar. Yanık üzerine merhem sürülür. Merhem hiçbir şey, kolonya, molonya, yoğurt falan hiçbiri sürülmez arkadaşlar. O yüzden dikkat edelim. C şıkkında ise yanık üzeri temiz bezle örtülür. Bu doğru arkadaşlar. Farklı ne yapılabilir arkadaşlar? Eğer yara ısıdan gelişen bir yara çok büyük değilse ve açık değilse, çok büyük bir açıklık, su dökülebilir arkadaşlar. Bunu da unutmayın. E, su da dökülebiliyor. Özellikle temiz bezle örtülmesi arkadaşlar, e, bandajla arasındaki farkı bilirseniz rahat bir şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi altıncı soruyla beraberiz. altıncı soru geçen sene gelen sorulardan, yani iki bin yirmi iki yılında gelen soruya benzer bir soru arkadaşlar.
dört ilk yardımcı tarafından yapılıyormuş. İlk yardımcılar bacaklarını açıp yaralının üzerine hafifçe çömelerek yerleşiyormuş arkadaşlar. Birinci ilk yardımcı başı korurken omuz enseden tutuyormuş arkadaşlar. İkinci kalçadan da üçüncü dizlerinin altından. Dördüncü ise sedye arkadaşlarının bacaklarını iterek yerleştiriyormuş. Parçada anlatılan sedye üzerine yerleştirme tekniği aşağıdakilerin hangisidir? Soruya bakalım arkadaşlar. Hemen bakın. dört ilk yardımcı. Zaten bunu da bilirseniz rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Kaç ilk yardımcı yapıldı? dört ilk yardımcı demiş arkadaşlar. İlk yardımcılar bacaklarını açıyormuş. Bakın. Birinci ilk yardımcı ilk yardımcının başını korurken omuz ve enseden tutuyormuş arkadaşlar. İkinci kalçadan, üçüncü dizlerinin altından tutuyormuş. Dördüncü ise sedye arkadaşlarının bacaklarını iterek yerleştiriyormuş. Bunun bir hayaline ederek arkadaşlar aslında çok rahat bir şekilde bu sizi direkt bir köprü tekniğine getirebilir arkadaşlar. Diğerleri de ilgili de hemen bakacağız. Rentek neydi arkadaşlar? Arabada taşımaydı. Kaşık, altın beşik ve itfaiyeci ile ilgili hemen bakıyoruz arkadaşlar şimdi. Bakın. Buradan hemen e, sorunun cevabıyla başlayalım. Köprü tekniği ne demiştik arkadaşlar? Dördüncü ilk yardımcı bakın burada. Dördüncü ilk yardımcı. Bu birinci ilk yardımcı. Bu ikinci ilk yardımcı. Burada üçüncü arkadaşlar. Dördüncü ne yapıyor? Bakın sedyeyle itiyor ok yönünde gördüğünüz üzere. E, birinci ilk yardımcı başını koruyarak omuz ve ensesinden tutuyor arkadaşlar. İkinci ilk yardımcı kalça tarafından tutuyor arkadaşlar veya bel, bel kalça tarafından. E, birinci ilk yardımcısı bacaklarının altından yani dizlerinin altından doğru tutup arkadaşlar baldırından taşıyor. Bu bir köprü tekniğidir. Geçen sene yanlış hatırlamıyorsam kaşık tekniği sorulmuş olabilirdi. Bu sene de neden bu sorulmasın arkadaşlar. Altın beşik yöntemi nedir? Altın beşik yöntemi denizde arkadaşlarınızla beraber aslında yaptığınız kolunuzu bu şekilde kilitliyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra hastayı buraya oturtuyorsunuz. Bilinci açık oluyor genelde arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Peki İtfaiyeci yöntemi neydi? Kesinlikle ve kesinlikle itfaiyeci yöntemini soracaklarsa bilinci kapalı diyecekler arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Bilinci kapalı olması gerekiyor arkadaşlar. Daha sonra kaşık tekniği var. Ee, kaşık tekniğinde ise bakın üçü birden dizini koyup üstüne oturtup bu şekilde taşıyor arkadaşlar. Bu kalçanın ikinci ilk yardımcı kalçanın üstünden e, bacaklarından ve ayaklarından birincisi tutuyor arkadaşlar. Daha sonra üçüncüsü ise omuz ve enseden tutuyor ki başına zarar gelmesin arkadaşlar. Bunlarla ilgili de bilmeniz gereken bu kadar yeterli arkadaşlar. Daha sonra yedinci soru ve egzersiz ve beslenme sorusuyla beraberiz. Burada egzersizle beslenme ile ilgili yağlarla ilgili aşağıdakilerin hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Hemen inceleyelim. Yağlar suda erimez. Evet doğru. Ama bazı maddeler çözülür. Nelerdir arkadaşlar? Alkol vardır. Buna benzeyen bazı maddeler suda çözülüyor arkadaşlar. Bu şekilde unutmayın. Ee, yağlarla ilgili suda erimeyeceğini kesinlikle bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ee, daha sonra B'ye bakıyoruz arkadaşlar. B bir gram yağ dokuz kilokalori enerji verir arkadaşlar. dokuz nokta bir gibi tarzı ona yakın arkadaşlar. Evet doğru. Daha sonra yağlar bitkisel ve hayvansal yağ olarak ikiye ayrılır. Evet bu da doğru arkadaşlar. Yağlar ikiye ayrılıyor. Daha sonra D şıkkına bakıyoruz. Protein ve karbonhidratlardan fazla enerji verir. E, onlar arkadaşlar dört veriyordu arkadaşlar. Tabi bildiğiniz üzere bunların küsuratları da var. dört fazla enerji veriyor arkadaşlar. Yani yağda dokuz verdiğine göre onlardan fazla. Düzenleyici görevi vardır arkadaşlar. Düzenleyici görevi yoktur arkadaşlar. Yapıcı, onarıcı ve enerji verici özelliği vardır yağlarla ilgili. Düzenleyici kimin vardı arkadaşlar? Vitaminlerin vardı. Bunu da unutmazsanız sevinirim. Daha sonra arkadaşlar sekizinci soruya geliyoruz. sekizinci soru iki bin yirmi bir yılında zor sorularından biriydi. Buna benzer bir soru yapmaya çalıştım arkadaşlar. Bu yüzden dikkat etmekte fayda var. Ee, yüksek şiddetli egzersizlerin başında laktik asit birikimine bağlı oluşan yorgunluğu engelleyen ergonomik desteği soruyor arkadaşlar. Ergonomik e, destekler bildiğiniz üzere kullanılabilir destekler var. Bir de legal ve illegal olarak destekler de var arkadaşlar. Ama biz legallere bakmaya daha çok çalışıyoruz. Bakın burada benzeyen bir soru birebir soruldu arkadaşlar. Ben size direkt yüksek şiddetli egzersizlerin başında laktik asit birikimine bağlı oluşan yorgunluğu engelleyen ergonomik destek arkadaşlar. Direkt doğru cevabı söyleyip L-karnitin diyorum arkadaşlar. Direkt L-karnitin. L-karnitin neydi arkadaşlar? Kalp iskelet e, kasında bulunan bir bileşikti arkadaşlar. Unutmayın. Daha sonra yağ asitlerinin hücre içinde taşınmasında yardımcı arkadaşlar. Dayanıklılık sporcuları için çok önemlidir L-karnitin. Çünkü glikojen depoları için tasarruf sağlıyor arkadaşlar. Bunu da unutmazsanız L-karnitinle ilgili gelen soruları da yapabilirsiniz arkadaşlar. Peki arkadaşlar kreatin neydi? Kreatin dediğinizde aklınıza arkadaşlar hemen güç kuvvet geliyor arkadaşlar. Güç kuvvette kullanılan ergonomik destektir. Daha sonra ginseng arkadaşlar. Ginseng de arkadaşlar direkt aklınıza bu da mental kapasite geliyor arkadaşlar. Mentalle ilgili bir şey. Koenzim Q on nedir arkadaşlar? Genelde sporlar yapıldıktan sonra daha hızlı toparlanmaları için arkadaşlar e, halsizlik gideriyor arkadaşlar ve oksijenin e, kullanılmasını kolaylaştırıyor arkadaşlar. Koenzim Q on'la ilgili bilmeniz gereken odur. Glutamin neydi arkadaşlar? Glutamin ise kas onarımında e, kas onarımını hızlandıran bir ergonomik destek arkadaşlar. Bunu da unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Bunlarla ilgili iki bin yirmi bir yılında bir soru geldi. Zor bir soru olarak baktılar ama bir iki bilgiyle rahat bir şekilde yapılabilirdi. Siz de bunları bilseniz rahat bir şekilde yapabileceğinizi düşünüyorum. dokuzuncu ve son soruyla beraberiz. dokuzda besinler makro ve mikro olarak ikiye ayrılıyormuş arkadaşlar. Aşağıdakilerin hangisi makro besin değildir? Bu sorunun da gelebileceğini düşünüyorum. Basit gibi görünebilir ama bilmiyorsanız yapamazsınız arkadaşlar. Neydi arkadaşlar? Ee, makro besin arkadaşlar su, protein, karbonhidrat, yağ arkadaşlar makro besinlerde. Mikro neydi arkadaşlar? Vitamin ve mineral arkadaşlar. Bunlar da e, bildiğiniz üzere mikro besinlerde arkadaşlar. Bunları da bilseniz sizin için yeterli olur. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sizinle e, bir iki günde bir deneme atmaya çalışacağım. Sınava kadar sık sık sizlerle yalnız bırakmamaya çalışacağım arkadaşlar. Abone olup destek olmayı da unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Lütfen e, yorumlarınızı da bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.